Abi sizler de hoş geldiniz abi.
Abi hoş buldum. Vallahi ben Yasin hangi maçı izledi bilmiyorum abi. Gayet güzel oynuyoruz. Yani Yasin'in yaptığı yorumları ben hiç şey yapmıyorum.
Ya Hasan Allah aşkına yapma gözünü seveyim.
Hasan abi yapma ya.
Vallahi takım gayet güzel oynuyor.
Ya Hasan hakikaten yapma ya. 45 dakikadır buna futbol mu izliyoruz diye konuşuyoruz burada yapma.
Rahatlamışsın. %80 topla oynuyorsun. Ya abi bırakın abi ya.
Abi %80.
Abi siz nasıl taraftarsınız?
Abi biz Aykut Kocaman'ı eleştirdik burada.
Gözünü seveyim. 2-0 öndesin.
Hasan.
%80'le top oynuyor.
Hasan.
Ya Aykut Kocaman'la ne alakası var?
Hasan biz Aykut Kocaman'ı burada eleştirdik.
Yasin Aykut Kocaman topu rakibe bırakan adamdı ya.
Ne dedik? Baba yok sağa pas ver, yok sola pas ver.
Ya ne alakası var Aykut Kocaman'la ya?
%80 topla oynuyorsan baba en az var ya bak ben sana söyleyeyim 45 dakikada bunun
Ya Aykut Kocaman'la bu futbolun ne alakası var Yasin?
abi
Sen söylediğin işin mantığı
Hasan,
üretkenlik diyorum
yok.
Yasin bir şey söyleyeceğim.
sana ya.
Yasin şahsına alınma ama bizim taraftar son haftalarda şizofren oldu abi ya. Hem diyorsunuz ki Jesus'un başka bir taktiği yok. Rakip topu bize bırakınca top oynayamıyoruz, galibiyet alamıyoruz diyordunuz. Abi şimdi bugün %80 top oynama var.
Ya hayır ya, bu futbolun, bugün oynadığın futbolun Aykut Kocaman futboluyla %0.01 bile
Galibiyet.
Ya arkadaş ben bu futbol Aykut Kocaman futboluyla bir dedim mi?
alakası yok. Yasin'in verdiği örnek ya şey futbolu ya.
Aykut Kocaman'ın futbolunda da hayır Aykut abi sen diyorsun ki bana %80 toplu oynamayı örnek veriyorsun.
E sen demin ne diyorsun bana şimdi o zaman Yasin Allah'ını seversen?
Abi ben diyorum Aykut Kocaman ya
%80 topla oynuyorsun, 2-0 öndesin, daha neyini beğenmiyorsun ben onu anlamadım ya.
abi bak anlatamıyorum ya, anlatamıyorum ben ya. Abi bak sen Fenerbahçe'sin, kendi evinde oynuyorsun. Rakip 10 kişi kalmış.
Ya Yasin bu eve bitiremediğin Galatasaray, bu eve eve bitiremediğin Galatasaray kaç maçı 90.
Senin ezmen lazım rakibi. Ben bunu diyorum ya. Ben Galatasaray'ı hiçbir zaman övmedim kardeşim.
dakikada attığı gollerle aldı ya?
Bana övmediğim şeyle gelmeyin.
Ya siz övüyorsunuz ya burada.
Ben övmedim kardeşim. Ben Galatasaray övmem hiçbir zaman.
Allah
Lan niye
Hasan
Allah.
öveyim ben Galatasaray'ı ya?
övenler yok, övenler.
E tamam övmüyorsun. Övmediğin adam böyle kazanıyor. 6 puan önünde senin abi.
Bak benim
2-0 öndesin yani. Burada ne var şimdi siz takımı eleştiriyoruz hala.
ya abi kötü bir şey yok. Tamam kazanalım bak. Ben ona bir şey demiyorum ya. Abi bak anlatamıyorum. %80 topa sahipsin. Okey. Biz Aykut Kocaman'la da topa sahip bir takımdık. Ben onu anlatmaya çalışıyorum.
Ya ne topa sahip
Takımın kaç tane net
Ya bir dakika
takımdın Allah'ını
pozisyonu var ya?
Yasin, şurada bir yanlışınız var abi.
seversen Yasin, ne anlatıyorsun sen Allah'ını seversen, yapmayın ya.
Siz demiyor muydunuz geçen haftalarda hocanın başka taktiği yok. Top rakip bize verince biz top oynayamıyoruz, galip gelemiyoruz diye.
Ben demedim kardeşim. Bak benim demediğim şeyleri burada söylemeyin. Yok demiyor muydunuz bilmem ne.
Bu maçtaki taktiğimiz ne ben onu anlamadım.
Kardeşim burada Erkan abiye sorun. Erkan abi benim fikirlerimi her zaman bilir. Ben ne Galatasaray'ı övdüm ne hocanın başka bir taktiği yok dedim. Kardeşim benim böyle bir açıklamam da yok yani. Ki Fenerbahçe'nin ikinci bir oyun planı vardı.
Yani ne yapacağız? Birbirimizi Galatasaray övüyor diye hani Fenerbahçe'de haklı mı bulacağız? Ben onu anlamadım ki.
Abi bak Fenerbahçe'de iki tane oyun planı vardı benim gördüğüm.
Hani
Bakın ben size söyleyeyim.
Abi Galatasaray niye girdi bu muhabbetin içine? Niye Galatasaray konuşuluyor ya?
Ya işte Galatasaray'ı
Ya
ben de anlamadım işte.
övmemiş hiçbir ya.
arkadaşlar burada siz oyun boyun diyorsunuz ya, %80 topa sahip olduğun önde 2-0 öndesin diyorum.
Yok yok Hasan bak kimse skordan mutsuz değil ama ya benim uzun zamandır izlediğim en sıkıcı maç abi onu söyleyeyim
Siz diyorsunuz ki oyun oyun. Ben dedim abi.
Abi üretken oyuncu yok.
yani çok
Ben onu
Ya
sıkıcı bir maç oluyor yani.
anlatmaya çalışıyorum.
abi rakip ne oynuyor ki sen ne oynayacaksın?
Bak üretken oyuncu yok. Onu anlatmaya çalışıyorum.
Rakip olabildiğince kapanmaya çalışan bir takım yani. Olabildiğince kapatayım, kontradan gol kovalayayım diyen bir takım yani.
Doğru ya tabii canım ya ona sıkıntı yok. Ya
Hasan bak.
Rakibin ne kadar oynarsa sen o
maç sıkıcı yani yapacak bir şey yok.
Hasan eleştirdiğim nokta ne biliyor musun?
kadar oynarsın.
Bak doğru söylüyorsun. İstatistikler Fenerbahçe'nin oynadığını gösteriyor zaten. Bundan yana benim sıkıntım yok. Zaten topu %80 sahip olalım okey de üretken oyuncu yok, onu eleştiriyorum. Rossi var, ne bileyim Lincoln Henrique'nin pozisyonunu eleştirdim. Hızlı oynayın diyorum abi. Bir orta açacaksın. Bir futbolcu ki ayağı iyi bir futbolcu Lincoln yani. Abi oturuyor İrfan'ın topuk pasında saçma sapan bekliyor. Abi sen neyi bekliyorsun ya? Üretken oyuncu yok. Onu eleştiriyorum ben ya. Ne bileyim Pedro'yu örnek verdim.
Ben size şöyle söyleyeyim. Oyun da çok duruyor. Bundan dolayı Fenerbahçe ritmini yakalayamıyor. Hızlı oynayamıyoruz. Bir de kim ne derse desin araya bir devre girdi mi, bir zaman geçti mi Fenerbahçe ritmini kaybediyor abi. Tam ritmimizi bulmuştuk biz Adana maçıyla. Maalesef deprem oldu. Yani bizim hiç ara vermeden sürekli maç yapmamız lazım yani. Sürekli ritmimizi korumamız lazım.
Tahir bak sana şunu da örnek vereyim. Sana cevap olarak dedin ya hocanın başka oyun planı yok diye. Fenerbahçe en başından beri iki oyun planıyla oynadığını ben net gördüm. Bir, topu rakibe bırakıp hızlı hücum, 3 pasla kaleye gitme. Olabiliyorsa gol atabilme. Bunu çok fazla oynadı Fenerbahçe. İleride yoğun presle beraber. Bir de ikincisi Fenerbahçe set hücumuyla da oynadı. Ne yapıyordu hoca? Hızlı oyuncularla başlıyordu oyuna. Baktı skora göre, ne bileyim oyunun gidişatına göre daha sonra Lincoln'u, İrfan'ı veyahut Arda'yı oyuna alıp set hücumu oyunu da oynadı hoca. Ben gördüğümü söylüyorum abi. Burada yok. Kardeşim
Bugün oynadığımız oyun senin söylediğin iki oyunda değil.
ya bugün ben set hücumu oynuyor demedim. Yani set hücumu da diyemem.
Yo yo, senin şahsında demiyorum ben. Hani bazı arkadaşlar vardı. Diyor ya başka bir taktiği yok hocanın diye. Buyurun. Bugün Fenerbahçe %80'le top oynamış ve galip.
Bak ben şunu diyebilirim Jesus'la ilgili.
Tamam. Ne oynadı abi Fenerbahçe? %80'den ne yaptı? %80 topa sahip oldu.
Abi üretkenlik
Nasıl kullandı
Ne yap?
sıfır yani.
abi?
Evet, ilk yarı 2-0 önde Erkan. Sen ne bekliyordun abi?
Ya sen gerçekten harbiden anlatamıyorsunuz ki derdinizi.
Abi şimdi bir dakika, o değil. Hayır hayır, bir şey söyleyeceğim ben ya.
%80 tane ne oldu abi? Rakip bıraktı sana o topu zaten.
Erkan abi, rakip seninle oyunu oynayacak ki, yani senin rakip sana bir şeyler gösterecek ki sen bir oyun gösterebilesin. Adamların tek oyunu tamamen sana karşı alan kapatmak, tamamen kapanmak, oynamaya yönelik hiçbir amaçları yok bu adamların. E sen böyle bir ortamda ne üretebilirsin ki zaten? E sen şimdi diyorsun ki mesela, ha bak şöyle bir şey var. Arda oyuna girmeli, şu çıkmalı, bu çıkmalı, bunlara eyvallah bir şey demiyorum ama şu an rakibin de senin bir şey oynamanı istemiyor. Zaten rakibin amacı seni oynatmamaya yönelik bir şekilde sahaya çıkmış.
Ya bunu tüm Anadolu takımları yapıyor zaten hacı.
Anlatabiliyor muyum?
Bak biz Antalya maçında da yakın olduğu için söylüyorum. Aynı oyunu izledik. Antalya kapandı, geride alan kapattı. Fenerbahçe'yi sıkıştırdı yani. Bu üretmekte çok zorlandık. Ama sen bunu sık sık yaşıyorsun Anadolu takımlarına karşı. Ama bununla ilgili önlem almıyorsun. Bak Rossi açık alan bulduğun zaman Rossi'yi oynat bak. Ben Rossi oynamaz demiyorum. Baba misal veriyorum. Hamle oyuncusu olarak alırsın. Takım geridedir veyahut öndedir. Rakip artık açılmaya başlamıştır. Açık alanda oynat Rossi'yi. Savunma arkasına koysun etsin ama abi şimdi takım kapalı belli. Konya'nın oynayacağı oyun da belli. Sen Rossi ile başlıyorsun. Abi mesela ona göre başka bir oyuncuyla başla. Üretken bir oyuncuyla başla.
Rossi belli abi yani sıkışık savunmada Rossi yok. Bir iş yapamıyor bu çocuk yani. Belli. Çocuğun oynadığı oyun belli yani.
Abi skordan herkes memnun zaten şu anda da.
Evet, kaldıranlar var ya.
Üretkenlik biraz sıkıntı.
Aynen kardeşim, doğru. Mert buyur.
Abi oyun ben katılmıyorum. Oyun kötü falan değil. Oyun aşırı sıkıcı. Bayağı sıkıcı oynuyoruz. Bu da abi zaten rakip aşırı kötü. Adamlar 7 maçtır kazanamıyorlar. En iyi oyuncuları da birini sattılar. Biri kaç cezalısı. Kalecileri yok. Bizim takımda birinci viteste oynuyor. Takımlara 25 gündür maç yapmıyor. Maç eksiği var. King'den adam 1,5 aydır sahada yok. Birinci viteste oynuyoruz yani. Bizimkiler herhalde cidden Fenerbahçe sanki kilit açabiliyor ama açmıyor gibi davranıyorlar da Fenerbahçe zaten kilit açmak istemiyor. Birinci viteste efor sarf etmeden top oynuyoruz. Zaten en yoğun fikstüre gireceğiz bir hafta sonra. Oynanırsak Ziraat, Avrupa, Rövanşı, Lig en kritik fikstüre giriyoruz. Yani taraftarın gönlü olsun, takım efor mu sarf etsin? Birinci viteste top dönerek oynuyoruz yani. Bundan neye rahatsız olur anlamadım.
Oyun sıkıcı
Abi
Rahatlar.
diyorsun işte Mert, kendin söylüyorsun.
rahatsız.
Oyunun sıkıcı olmasını eleştiriyoruz.
Abi sıkıcı da takım efor sarf etmiyor. Yani şimdi sizin gönlünüz olsun diye takım deli dana gibi koşsun yani 3 gol fazla atacağım diye.
Abi sen hafta içi Avrupa maçına çıkmıyorsun. Bir şeye çıkmıyorsun abi. Abi Fenerbahçe şimdi bak oyuna göre gitmemen lazım. Fenerbahçe'nin oyun planını bir çözmesi lazım. Hani alışamadın mı abi set oyununa, ne bileyim kapalı olan takımları açmakta sorun mu yaşıyorsun? Abi ona göre oyna, bir şeyler üretmeye çalış. Bir sorunları çözmeye çalış.
Yasin biz açmadık mı rakibi ya? 2-0 öndesin abi. Neyin şeyi bu şimdi? Neyin yangını? Açmadın mı sen rakibi?
Ya abi
2-0 vurmuşsun ilk yarıdan. Biz ne istiyoruz anlamadım ki ben.
Ben kendi düşüncemi söyleyeyim abi. Fenerbahçe çok kötü oynuyor. Net söylüyorum. Çok kötü oynuyor. Bu şampiyonluk oyunu da falan değil. Ben diyorum ki ne?
Bala göte bir gol buldu.
Eğer aynen Bat'a göre de 2 tane gol bulmuş. Biz tamamen bir oyuncunun bireysel hareketi. Güzel, muazzam bir orta, muazzam bir gol. Öbürsü de penaltı. Başka bir şey de yok oyunda.
Tamam abi, o akan hücumda olmadı mı bireysel orta bireysel gol yani? Sen ona bala göte diyorsun abi.
Aynısını Galatasaray'da olsa. He.
Nasıl bala göte oluyor onu bir açıklar mısın bala göte kısmını oranın?
Nasıl bala götü? Adama ben sana diyorum
Abi Valencia'nın akrobatik
Nasıl oluyor?
Valencia'nın o hareketi var ya, orta güzel orta ama oyuncu bayağı gerisinde kalıyor topun.
hareketiyle oluyor.
Zaten oyuncunun müdahalesine bak, o kadar güzel yetişiyor ki topa, bir de yön veriyor topa. Ya tamamen bireysellik.
Valencia'nın bireysel yeteneği abi. Valencia'nın bireysel yeteneği abi. Top zaten Valencia'ya bile gelmiyor.
Abi
Adam koşuyor ta ileriye, ayağını nereye kadar uzatıyor yani.
attığımız golleri de şey yaptık ya.
Ortayı da çok süslemeye gerek yok bence.
Vallahi billahi var ya.
En çok kimi beğendin o zaman onu sorayım ben sana. En çok kimi beğendin?
Vallahi en çok abi 2-0'lık skoru beğendim ben. Umurumda da değil, ben şampiyonluk istiyorum abi. Adamlar hiçbir süslü oyun oynamadan 10-11 maçı tek farklı kazanarak 3-4 tane maçı net 90. dakikalarda 37 yaşındaki Gomis'in attığı şekilde 6 puan önümdeler. Rahat bir şekilde şampiyonluk yürüyüşündeler. Benim de umurumda değil açık söylemek gerekirse.
Hasan bir şey soracağım hacı sana.
Yani boş verin abi bu ayakları.
Bak.
Siz hep yanlış yere odaklanıyorsunuz. Yok oyun kötü, yok bilmem ne kötü. Rakip oynamaya gelmemiş ki. Sen neyin oynayacaksın? Rakip oynamıyor.
Biz daha çirkef rakiplerle de oynadık bugüne kadar. Vallahi Konyaspor o kadar oyunu da pisleştirmedi.
Rakip oynamıyor, oynamıyor. Yasin, çirkeflikle alakası yok bunun Yasin.
Hayır. Abi biz bugüne kadar oyunu pisleştiren rakiplerle, hocalarla bugüne kadar şey yaptık, eleştirdik. Bugün rakip oyunu pisleştirmeye de çalışmıyor abi. Ha faul, normal fauller oluyor yani. Buna diyecek bir şey yok.
Abi ben anlamıyorum.
Ben şimdi sana sorayım. Bu futbolla Fenerbahçe'nin şampiyon olabileceğine inanıyor musun?
Ya Galatasaray buna benzer futbolla niye 6 puan önünde?
Bir penaltı, bir şutu var Fenerbahçe'nin ya.
Ya ben burada şimdi hakemleri de konuşuruz o zaman. Fenerbahçe'ye aleyhine yapılan hatalar elbette ki var. Ben futbolu konuşuyorum. Sen yeri gelecek, abi sen hakemi de yenecek futbolu oynamak zorundasın abi. Burası Türkiye. Türkiye'nin bu gerçeği abi. Bunu çözemiyorsun. Bu hakemleri değiştirebiliyor muyuz? Yok abi. O zaman abi çıkacaksın. Taş gibi oynayacaksın. Abi rahat rahat millet maç izleyecek. Tamam bugün rahat bir maç izliyoruz. Ama her maçımız böyle olmaz. Bu futbolla tamam bugün biz alırız, kazanırız. Önemli olan elbette ki 3 puan. Ama ben oynanan futbola eleştiriyorum. Üretkenliği eleştiriyorum. Ya rakip 10 kişi kalmış ya. Konya şu anda ya soyunma odasında acaba düşünüyorum hoca ne anlatıyor acaba? Acaba bir tane gol atabilirler mi Fener'e? Yok atamazlar. Atabilecek güçleri de yok belli. Abi senin bu takımın mental olarak da düşmüş. Abi tek kaleye çevirip maçı abi pozisyon üstüne pozisyon bulman lazım. Ben bunu söylüyorum abi.
Hasan abi bir şey söyleyebilir miyim ben?
Söyle kardeşim.
Abi dediğin gibi yani Galatasaray da böyle kötü oynadı. Öyle geldiler zaten şampiyonluk yarışına. Şu anda herkes memnun olur ama biz de yani mesela %80 topla oynuyoruz. İki isabetli şutumuz var. İkisi de gol olmuş yani. Bu maçlar kabul edilebilir ama ileriki maçlarda da böyle oynarsak yani üretkenlik açısından sıkıntı olur bize.
Güzel kardeşim benim. Şimdi sen Adana Demirspor maçında ligin en zor deplasmanlarından birinde taraftarı orgazm edecek bir futbol oynadın, tamam mı?
Bravo Hasan.
Ona bir şey demiyorum
Ağzından aldın lafı. Böyle bir
Bugün
abi.
şey yok bak.
O güzeldi.
bunu oynuyorsun Kadıköy'de. Bak şimdi bugün bunu oynuyorsun Kadıköy'de. Her maçın hikayesi farklıdır. Karşındaki takımın ne kadar oynamaya çalıştığına da bağlı senin oynayacağın oyun.
Hasan.
2-0 ilk yarıdan maçı kazanmışsın. Biz burada neyi konuştuğumuzu anlamadım.
Hasan.
Buyur Arda abi.
Arkadaşlar yani rakip takım ilk yarıda 62 pas yapmış. Bu takım son 7-8 maçında bir galibiyet alabilmiş. Her maçta hemen hemen gol yiyen bir takım. Sahaya tek çıktıkları plan takım halinde savunma yapmak. Herhangi bir hücum planları da yok. Yani 11-11 oynanan süre içerisinde siz Konyaspor'un bir an bile saha içerisinde planlı bir organizasyon yaptığını gördünüz mü? Hiçbir an akıl koyamadılar.
Gör, bırakmışlar.
Ya Fenerbahçe'nin şu an karşısındaki takım, takım halinde kalabalık, Alan bırakmadan savunma yapmaya çalışan bir takım. Bu takım karşısında %80 topa sahip olmak da bir anlamlı veri değil. Çünkü kapanıyor adam, 62 pas yapmış. Rakip sahada yaptıkları pas sayısı 22 ya. 45 dakikada 22. Şimdi bu takım karşısında Fenerbahçe kötü oynuyor diyemeyiz. Fenerbahçe Adana Demirspor maçında sana oynamak isteyen takıma karşı oynayabileceğini gösterdi. Bugün 10 kişi kapanıyor. Tabii ki sıkıntı olacak. Ve tek kanatla oynuyorsun. Yani Lincoln kanadı işlemiyor. Adam gidemiyor yani. Bugün ikinci golde nasıl iki kanat aksiyon yaptı? Biri aldı, öbürü koştu. Boş koştu, topsuz indirdi sıfıra, gol oldu. Lincoln'de bu aksiyon yok. Penaltıya rağmen. Şimdi sakin olmak lazım. Bence takımın ikinci yarı izlemek gerekiyor. Kötü değil. Uzun bir aradan sonra döndük. Ama rakip oynamıyor, öyle söyleyeyim. Oynamak çıkmamışlar sahaya.
Alper onu diyorum işte. Takım biz Fenerbahçe kötü değil ama üretken de değil.
Tabii tabii.
Onu demeye çalışıyoruz hacı. Şimdi sen bak şu
Değişiklik yok değil mi bu arada ikinci yarıda?
organize pozisyonu 45 dakikada bir tane bulabilmişsin. Bir tane. Başka yok.